Romantizmin en önemli eserleri Lamartine'in Méditations Poétiques 1820, Victor Hugo'nun Odes, Alfred de Vigny'nin Poèmes adlı şiir kitapları ve diğerleri gibi. Tür olarak şiirde verilse de romantizm asıl anlamını tiyatroda kazanır. Dram, romantikler için bir felaketin dar tablosu olmaktan çıkar, hayatın geniş tablosu haline gelir. Bu anlayış onları zaman içinde realizm kıyılarına getirecektir. Hernani, Hugo'nun 5 perdeden oluşan manzum piyesidir. İlk temsili romantiklerle klasikler arasında önemli bir tartışmaya neden olur. Fransız edebiyat tarihinde bu tartışma Hernani Savaşı olarak bilinmekte. Cromwell'in ön sözünde teorik arka planını oluşturduğu romantik dramı Hernani'de uygulayan Hugo bu eseriyle klasik romantik tartışmanın dönüm noktasına yerleşir. Aşk, gurur, göreve, devlete bağlılık, intikam, sadakat gibi ana temalar etrafında işlenen dram Avrupa'da değişik mekanlarda yaşanır. Saragoza, 1 ve 2. Perde adlı eseri, Silva Platosu, Aragon, 3. Perde, Şapel, Mezarlık 4. Perde, Saragoza 5. Perde, De Para Sola teması üzerine kurulu piyeste 3 erkek Dona Sola'ya aşıktır. Hernani haydut olarak, Don Carlos kral, Don Ruy Gomez, Dona Sol ile evlenmeyi düşünen yaşlı bir soylu. Ancak Dona Sola'nın gönlü Hernani'dedir. Hernani Dona Sola'yı Don Ruy Gomez'in şatosundan kaçıran Don Carlos'tan öç almaya kararlıdır. Don Ruy Gomez Hernani'yi krala teslim etmez ve onu korur. Dona Sola'ya aşık olan Hernani'yi düelloya davet eder. Hernani, Don Ruy Gomez çok yaşlı olduğu için bu teklifi kabul etmez ve Gomez'in şatosundan kaçırılan Sola'nın öcünü alacağına söz verir. Gomez av borusu çalarak kendisini çağırdığında zehir içerek kendisini öldüreceğine söz verir. Aylar sonra Şapel'de Charlemagne'nin mezarı başında Don Carlos, Hernani ve arkadaşları ile karşılaşır. Don Carlos, Dona Sol'u Hernani'ye bırakır. İki sevgili tam mutlu olduklarına inandıkları an uzaklardan gelen bir av borusu sesi her şeyi bozar. Bu Gomez'dir. Hernani verdiği sözü tutarak zehri içer ve hayatına son verir. Dona Sol da onu izler. İki sevgili ebediyette buluşurlar. Yani ihtiras, kahramanlık, aşk, gurur, mutsuzluk, ümitsizlik, intihar, yaşlılık, gençlik, karşıtlığı ve kader gibi romantizmin ana temalarının işlendiği piyes, romantik akımın tüm özelliklerini içeren zirve eserlerden birisidir. Romantik akımın bir diğer önemli ismi George Sand'dır. Romantik ruhun ihtirasını, heyecanını, mutluluk hülyasını üzerinde toplayan hayatı ile eserleri arasında karşılıklı bir ilişki bulunan Sand'ın "Biz bahtsız bir soydanız, bunun içindir ki kendimizi sanatın yalanlarıyla hayattan uzak tutmaya şiddetle muhtacız" sözü romantizmin yasası addedilir.
Biz bahtsız bir soydanız. Bunun içindir ki kendimizi sanatın yalanlarıyla hayattan uzak tutmaya muhtacız. Yani sanat hayatın gerçeklerinden, tüm gerçeklerinden, acı gerçeklerinden kaçılacak bir yer gibi görülür. Birinci tekil şahıs, romanlar, anılar, seyahatler, mektup romanlar, tarihi dram ve tarihi roman bu akımın en belirgin türleri arasındadır. Önceleri duygu tonu ağır basan bir akım olarak nitelenen romantizm daha sonraki yıllarda hüzün, melankoli, Hristiyanlık duygusu, mazi kültürü, milliyetçilik, tarih duygusu ve benzeri cepheleriyle gelişir. Romantizmde bir ressam yaptığı manzara resimlerinde hüznünü ya da düşlerini dile getirir. Bir şair yazar ise metnine doğrudan gözlemini değil, duygu ve düşlerine göre şekillenen görünümleri yansıtmaktadır. Fransız devriminden sonra 19. yüzyılda yaşanan sanayi devriminin oluşturduğu koşullar ve pozitivizmin etkisiyle duygu ve düşlerin dünyası yerini gerçekçiliğe, yani realizme, sosyal realizme, işçi realizmine bırakmıştır arkadaşlar. Realizme geçeceğiz. Romantizm dersi akımı bitti. Görüşmek.